Bir kere Resulullah Efendimiz Aleyhisselam iyiliği şöyle tarif ediyor. El birru husnul huluk. İyilik güzel ahlaktır.
Evet.
Güzel ahlaklı olduğunuzda zaten iyilik yapıyorsunuz demektir. Niçin? Güzel ahlak sahibi olan kimse bir başkasının gıybetini yapmaz. Dolayısıyla gıybet yapmamak iyidir.
Evet.
Güzel ahlak sahibi olan insan karşısındakine nezaketle davranır. Dolayısıyla kalp kırmaz. Bu iyi bir davranıştır. Güzel ahlak sahibi olan insan yalan söylemez, dedikodu yapmaz, haram mala el uzatmaz, kötü zanda bulunmaz. Yani iyilik sahibi, güzel ahlak sahibi olan insanın şöyle özelliklerini saymaya başlasak, adaletlidir, merhametlidir, namaz kılar, iyilik yapar, güzel söz söyler, yetimlerin başını okşar. Saydıkça sayabiliriz değil mi? O zaman bunların hepsi de iyilik olduğuna göre iyiliğin asıl üstteki tanımı güzel ahlaklı olmaktır. İyilikle kötülük bir kere bir değil diyor Cenab-ı Hak. Bunu bir ayırın. Bir iyilik var, bir kötülük var. Ve la testevil hasenetu ve la seyyi'e. Seyyiat dediğimiz kötülüklerle iyilikler asla bir olmaz. O zaman iyilik yapanlarla kötülük yapanlar da aynı yerde olmayacak demektir bu. Safımızı iyi belirlemeliyiz. Siz sevdikleri şeylerden, sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe de iyiliğe ulaşamazsınız buyuruyor. Sevdiğiniz şeylerden infak etmek. İnfak etmek, vermek, paylaşmak, ihtiyaç sahibine ulaştırmak. Neyi seviyorum ben? Parayı. O zaman onu. Neyi seviyorum? Övülmeyi. Neyi seviyorum? Yemeği. Neyi seviyorum? Konuşmayı. Sevdiğim şey ne? O kadar çok çok şey seviyoruz ki bunlardan çok azını veriyoruz. Oysa iyiliğe ulaşmak için, cennete ulaşmak için, naim cennetlerine girebilmek için, Rabbimizin sevdiği bir insan olabilmek için bizim sevdiklerimizden paylaşmamız gerekiyor.